Merhabalar değerli izleyenler, günün röportajıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün idari koordinatörümüz Selçuk Şahin bizlerle birlikte olacak programımız içerisinde. İdari koordinatörümüz diyoruz. on iki yıl boyunca Fenerbahçe'mizin formasını başarıyla giymiş, çok önemli karşılaşmalara çıkmış, şampiyonluklar yaşamış, gerçekten kulübümüzün efsaneleri adına arasına da adını yazdırmış bir isim. Bundan böyle kendisini idari koordinatör olarak göreceğiz. Yine camiamız için çalışmalarını sürdürüyor olacak. Biz de kısa bir röportajla evet. biraz da aslında geçmişin yanında bugünü konuşalım istiyoruz. Hayırlı olsun bir kez daha.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yeni görev nasıl gidiyor? Öncelikle onu da sormak istiyorum tabii. Aslında Samandıra, Canbartu tesisleri çok iyi bildiğin, burada çok güzel günlerinizin, anıların olduğu bir evet. yer. Bu kez biraz daha farklı bir görevle buradayız. İlk geliş, sonrasında şu an yaşadıklarımız, hissettiklerimiz neler?
E tabii bizim için saha içi her zaman en kolay oldu şimdiye kadar. Biz yani e, bildiğimiz işi saha içerisinde yapmaya çalıştık bunca sene. Tabii her şeyin e, mutlaka sonu geliyor. Biz de futbolculuk kariyerimize e, sezon sonu itibariyle son vermiştik. Ondan sonraki süreçte e, ben kendi adıma, kendimi geliştirme adına e, çalışmalar yaparken bir de hocalıkla alakalı bir kursa gitmişken e, Emre aradı beni, e, sportif direktörümüz ve böyle bir e, yapılanma içinde görev alıp al, alabileceğimi e, ya da alıp al, iste, isteyip istemediğimi sordu. Ben de yani konu Fenerbahçe olduğu zaman tabii ki benim için pozisyon, mevki, ne, hangi görev hiç fark etmez. Her türlü yani kulüp içerisinde olmaktan büyük keyif alacağımı kendisine söyledim. Ee, o da işte benimle beraber çalışmak istediğini söylemişti. Böyle bir süreç gelişince biz de tabii hemen koşa koşa geldik. Ee, kulüp içerisinde e, bulunmak, bu kulübe hizmet edebilmek, hangi mevkide, hangi konumda olursa olsun benim adıma büyük bir şeref ve gururdur. O anlamda e, göreve başladık. Bir aydan fazladır buradayım. E, kulüp içerisinde e, görev alıyoruz ve e, işte bu görevde e, hem Volkan abiyle beraber burada e, Emre'ye yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, çünkü Emre gerçekten yoğun e, geçen bir mesaisi var. E, birçok şeyle uğraşmak zorunda kalıyor. O anlamda ben belki biraz yükünü hafifletme adına e, Emre'ye destek olmak için geldim ve e, o anlamda çalışmalar yapıyoruz. E, tabii.
Ben hemen araya gireyim. Emre'ye destek olmak derken onu biraz daha açmak istiyorum. Yani buradaki pozisyonumuz gereği Selçuk Şahin neler yapacak bundan sonraki dönemde? E, Sporcularla, futbolcularla olan diyalog, teknik ekip, e, belki transfer dönemindeki çalışmalar. Yani biraz daha açabilir miyiz o kısmı?
E tabii şimdi Emre sportif direktör pozisyonunda ama birçok şeyle uğraşmak zorunda. Tabii zaman zaman e, onun da kendi kurmak istediği bir yapı var. O yapı içerisinde e, düşündükleri var. E, onlardan bir kolu da e, bir kolunda da bize göre, bana görev vermek istedi dediğim gibi. E, bu anlamda burada işte siz de gördüğünüz Emre ile beraber bir e, yerimiz var. Ofis demeyelim ona, ofis şöyle çok iş adamları için kullanılıyor. Ben çok sevmiyorum ama bir yerimiz var. Burada bir kafamızı sokacak bir yerimiz var. Çok şükür burada güzel bir e, ambiyans oluşturdu. Emre de burayı yine dizayn edenlerden bir tanesi. E, böyle bir şeyin içinde beraber çalışıyoruz. E, tabii şimdi e, transfer döneminde oyuncularla Emre, ben son dönemine yetiştim. E, çok yoğun e, çalışıyordu. O dönemde biz de buraya geldiğimizde hemen ona destek verme adına kiralık gönderebileceğimiz oyuncularla alakalı benim girişimlerim oldu. Yani onun dediğim gibi zaman zaman çok yoğun olduğu pozisyonda e, ulaşamadığı noktalara ya da işte zaman ayıramadığı noktalarla ben ilgilendim. Bundan sonraki süreçte de e, işte tabii toplantılarımız oluyor. Scoutlarla e, hemen tabii biz devre arası planlamayı e, yapıyoruz beraber. E, o anlamda oyuncular izliyoruz. E, şu an e, mevcut dünyanın durumu gereği tabii mecburen videolardan izlemek zorundayız ama kafamızdaki yapıda işte ben zaman zaman e, gidip sağda solda oyuncuları izleyerek, rapor vererek e, ya da Emre'nin izlememizi istediği oyuncular olursa o konuda e, gidip izleyerek ona destek vermek e, durumunda olacaktık. Ama tabii şu anki şartlar çok uygun değil maalesef. Hem seyahat etmeye hem bir yere gidip maç izlemeye. Ee, onun dışında Samandıra'da da e, işte mesai saatiyle beraber biz antrenmanın toplanma saatiyle beraber buradayız zaten. E, gerekli raporları, e, takımla alakalı raporları ben alıyorum, Emre'ye iletiyorum e, bazı bilgileri. E, hocayla sürekli diyalog halindeyiz zaten. Burada hoca bizim için e, hocanın rahat ettirmek, onun e, konforunu sağlamak bizim adımıza çok önemli. Onu yapmaya çalışıyoruz. E, tabii burada bir de şöyle bir durum var. Belki Emre de bunu gelirken özellikle benimle konuştu. Benim şimdi insanlarla, oyuncularla diyaloğum biraz iyi. Yani böyle tatlı diyaloglarımız var.
Çok iyi. <laughs>
<laughs> O anlamda tabii çok da geniş bir kadro kurduk. Yani yirmi beş yirmi altı tane e, oynayabilecek düzeyde oyuncumuz var. Çok maç olmasına rağmen zaman zaman belki bazı oyuncular az süre alacak, süre alamayacak. Bu anlamda onların e, düşmemesi adına e, işte ben on iki sene burada oynadım. Yaşadığım şeyleri de zaman zaman kendileriyle paylaşıyorum. Bizim de oynayıp oynamadığımız dönemler çok oldu. O anlamda oyuncuları biraz böyle moral olarak iyi tutmaya çalışıyorum. E, diyalog halindeyim. Yeni gelen gençlerle ilgili e, altyapıdan gelen gençlerle oturuyoruz, konuşuyoruz. E, onlarla e, diyalog halindeyiz. Yani birçok noktada böyle e, dokunmaya çalışıyorum bazı yerlere. E, tabii bizim adımıza Emre de bunu söylüyor. E, henüz çok fazla tecrübemiz olmayan bir taraf.
Ama e, her geçen gün biraz e, biz de bir şeyler öğreniyoruz bu, bu, bu tarafı, işin bu tarafında. E, ama bu kulübe dediğim, az önce de dediğim gibi hizmet edebilmek, e, şu Samandıra kapısından içeri girip tesislere girebilmek arabayla e, gerçekten çok büyük keyif. Ben beş yıldır uzaktım buradan. E, ilk buradan girdiğimde sanki hiç ayrılmamışım gibi hissettim. <laughs> Evet, Samandıra'yı da özlemişim ama e, inşallah skorlarla bizi desteklerse bu başarılı süreç devam eder.
Şey de tabii, şu da eminim ki senin adına iyi olmuştur. İşte o kapıdan bir kez daha beş yıl sonra içeri girdiğinde burada yine bir Emre Belözoğlu, Volkan Demirel, Mehmet Aurelio, Mehmet Yozgatlı, Erol Bulut, yani onların da olması çok güzel değil mi?
Evet. Olmaz mı? Yani şimdi tabii
Çünkü siz birlikte o kadar güzel şeyler yaşadınız.
yani e, o anlarda yaşadığımız duygular, anılar, bir sürü şey insanın aklına geliyor ve burada o o dönem e, o duyguyu, Fenerbahçelilik duygusunu hep üst seviyede taşımış bir sürü insan o duyguyu belki oyunculara geçirmek için e, çok büyük bir avantaj.
Hı hı.
Biz buranın ne kadar e, önemli, ne kadar büyük e, olduğunu oyunculara e, işlemeye çalışıyoruz. Bu anlamda bu süreç sizin dediğiniz isimlerle beraber çok daha doğru ilerleyecek bir süreç ve inşallah da öyle olur.
Futbolcularımız özellikle bu anlamda bence çok şanslılar. İşte gerçekten çok önemli tecrübeleri <clears throat> edinmiş insanlardan bir şeyleri öğrenmek onlardan daha kolay olacaktır bu süreçte.
Evet.
Çünkü en büyük mutluluklar, belki en büyük acılar, zaman zaman oynayıp sahada olmak, zaman zaman oynayamamak, bunların hepsini yaşamış insanlar, o başarıları elde etmiş insanların önlerinde olması onlar için de büyük bir avantaj.
Tabii.
Zaman zaman da zaten bunların sohbeti oluyor değil mi?
Tabii yani oyuncularla biz burada yaşadığımız bir sürü güzel şeyi, hatta olumsuz şeyleri de paylaşıyoruz ama burada yani sonuçta çok uzun bir maraton, olumsuz dönemler de olacak. Mesela son hafta kaybettiğimiz karşılaşma, Konyaspor karşılaşması gibi ama bunlar uzun lig içerisinde var ama bizim burada göstereceğimiz, bu, bu tarz durumlarda göstereceğimiz tepki, vereceğimiz reaksiyon çok önemli. Bunları oyuncularla e, konuşarak sürekli e, nasıl böyle bir e, bu sonuçtan sonra nasıl davranırsak toparlarız ya da daha iyiye gideriz. Bunlarla ilgili de değerlendirmelerimiz oluyor. Ama dediğimiz gibi futbolun içinde var yani yenilgiler de var, e, galibiyetler de var. Ama biz yolumuza devam edeceğiz kazanarak inşallah bundan sonra. Bu hafta da çok iyi çalıştı takımımız. İnşallah yine seri yakalayarak devam ederiz.
Siz e, saha dışındaki çalışmaları yaptığımız alandayız şu an.
Evet.
Röportajı da burada gerçekleştiriyoruz. Az önce buraya bir ofis demek istemiyorum e, dedin ki kapı aslında özel bir toplantı ya da birebir görüşmeler yoksa hep açık.
Açık.
Değil mi? O da aslında dışarıdan da hani buranın herkesin gelip gidip sohbet edebileceği, sizle konuşabileceği, belki derdini anlatabileceği bir alan değil mi?
Yani biz o öyle olsun istiyoruz açıkçası.
Hı hı.
Yani biz burada e, Çok zaman zaman işte özel toplantılar dışında dediğiniz gibi her zaman açık insanlar, arkadaşlarımız her zaman geliyor. Dün ben genç oyuncularla burada bir toplantı yaptım.
Hı hı.
Altyapıdan gelen oyuncularla. Onlarla ilgili de Karagümrük maçı gerçekten iyi geçti.
Evet.
Onlarla ilgili de ama bizim insanlarımız ya da medyamız seviyor hemen bir maçla oyuncuları göklere çıkarmayı.
Hı hı.
Oyuncularla ilgili çok olumlu şeyler söylendi. Hatta gereğinden fazla şeyler söylendi ama biz oyuncularımızın ne kadar kaliteli iyi olduğunu farkındayız ama daha çok yollarının olduklarını da ben kendilerine ilettim.
Hı hı.
Yani o söylenenlere bakarak kendilerini e, tamam biz olduk artık hazırız moduna getirirlerse zaten e, çok ciddi bir düşüş yaşarlar. Onların hiç bunlara kulak al, asmamaları gerektiğini söyledim ve daha çok çalışarak, daha isteyerek bu kulübün içerisine gireceklerini kendilerine ilettim. Dediğim gibi onlar dahil, diğer arkadaşlarımız, diğer oyuncular dahil kapımız her zaman açık. Her zaman da gelebilirler. Zaten de geliyorlar. Burada muhabbet ediyoruz, çay kahve içiyoruz. Keyifli bir alan oldu burası.
Genç oyuncular demişken altyapıya da Emre Belözoğlu ve siz oluşturduğunuz o ekiple de gerçekten ayrı bir önem veriyorsunuz. Bundan sonraki süreçte de onu göreceğiz değil mi?
Tabii. Bizim e, düşüncemiz, Emre de bunu çok istiyor. E, kendi kaynaklarımıza, kendi altyapımıza değer vererek oradan kendi oyuncularımızı çıkararak e, hem kulübü maddi anlamda biraz rahatlatmak. Çünkü bu sürdürülebilir bir e, yöntem değil yani sürekli transfer edelim, transfer edelim, para harcayalım. E, zaten e, herkesin durumu da ortada açıkçası. Yani günümüz şartlarında ekonomik anlamda sıkıntı çekmeyen kulüp çok fazla yok. E, bu anlamda kurtuluş bana göre de altyapı. E, oraya çok daha fazla yönelerek oradaki oyunculara çok daha e, iyi şartlar sunarak e, gelişmeler anlamında e, kulübü altyapıdan oyuncularla donatmak istiyoruz. E, bu tabii çok bir senelik bir süreç değil, bu zaman alacak bir süreç. Ama onun için gerçekten iyi çalışmalar şu ana kadar yapıldı. Emre de bunu çok istedi. Emre özellikle buraya yeni bir tesis zaten imza töreninde de bahsetmişlerdi. Onu yaparak on yedi ve on dokuz takımını, mümkünse diğer takımları da ama şu anki düşünce on yedi ile on dokuz takımını da buraya getirerek altyapıyı bizim e, fiziki olarak biraz uzaklığımız var şu an altyapıyla. Onu tamamen ortadan kaldırarak burada iç içe bir ortam yaratmak istiyor. E, ve çok da doğru bir yaklaşım. Tabii Emre çok fazla Avrupa'da e, takımlarda, üst takımlarda oynadı. Oradaki yapıyı biliyor, oradaki sistemi biliyor. Bunları da örnek alarak bir çalışma içerisinde. Eğer onu burada bir an önce bitirebilirsek, e, altyapıyı biraz daha içimize katarak o çocuklardan da çok fazla oyuncu e, takıma katkı sağlayacak şekilde hazırlarız ve bu tamamen dışa yönelik işte oyuncu alma politikası e, biraz önüne geçmiş oluruz. Bu kulüp için de çok önemli bir e, hem maddi kazanç hem de kendi oyuncularını izlemek orada manevi anlamda da büyük bir kazanç olacaktır.
Hı hı. Tabii şimdi bunu biraz daha aslında ben e, geniş bir soru, yani detaylandırmanı da isteyeceğim. İşte Emre Belözoğlu, Selçuk Şahin, sportif direktör, idari <clears throat> koordinatör, Volkan Ballı idari menajerimiz. E, bu isimler akla geldiğinde hani hemen futbol ve futbolun sanki saha kısmı e, ön plana çıkıyor. Sizin oralara müdahaleniz varmış ya da yapılmalıymış gibi değerlendiriyor ama asıl iş burada değil mi? Yani sahanın dışındaki bu genel koordinasyon, e, buradaki fiziki şartlar, futbolcuların e, rahat edebileceği atmosfer, ortam, doğru kişilerin Fenerbahçe formasını giymesi gibi şeyler aslında değil mi öne çıkıyor?
Evet. Ya biz çok doğru söylediniz. Yani oyuncunun neden rahat edeceğini, neden üzüleceğini, neden mutsuz olacağını ya da neden huzursuz olacağını oradan geldiğimiz için çok iyi biliyoruz. Biz oyuncuyu rahat ettirip sahada maksimum performansı al- alma peşindeyiz. Yani biz e, futbol dışını koordine ederken e, güncel e, şeylerle üzerinde de duruyoruz ama tabii daha arka planda uzun vadede neler yapabiliriz? Bunun da çalışmaları var. Ama kısa vadede işte oyuncuyu rahat ettirme adına, oyuncunun hep en iyisini verebilmesi adına saha dışı organizasyonları hep e, düşünerek açıkçası ve tartışarak en doğrusu nasıl olur ona karar vererek e, yola devam ediyoruz. E, bu anlamda Volkan abi tabii bu e, tarafta kendi tarafında çok fazla tecrübesi var. Yıllardır bu işin içinde. Emre ile ben yeni geldik. E, ondan da öğrendiğimiz şeyler oluyor. Ama e, sportif direktör sadece saha içerisindeki başarıyla başarılıdır ya da başarı sonuç gelen sonuçlarsa sonuçlarla başarısızdır diyemeyiz. Diyem, dememek de lazım ama Emre'nin saha dışında da kulübü özellikle az önce söylediğim tecrübesinden dolayı yurt dışında büyük takımların yapılanmasıyla alakalı bilgilerinden dolayı bir yapı oluşturmak istiyor. Hemen oluşacak bir şey değil belki ama bugün bunu Emre başarırsa eğer e, bu yarın Emre belki başka bir yol seçer ya da uzun yıllar bu görevde devam eder, bilemiyorum. Bu konuda bu kulübe de bir sınıf atlatacaktır diye düşünüyorum. O, o gittikten sonra da aynı yapı içerisinde devam, doğru yapı içerisinde devam edildiği sürece kulüp, kulüp hiçbir zaman bir problem, sıkıntı yaşamaz ama oluşturmaya çalıştığı yapı saha dışındaki çok doğru ve e, bu konuda da Sayın Başkanımıza teşekkür etmek lazım. Her zaman Emre'nin yanında. E, çünkü o futbol aklı, aklı olarak işte Emre'yi, bizi, işte e, tecrübesi olan insanları futbolcu anlamında dinliyor ve e, sağ olsun hep bizi destekledi.
E, bize de artık başarılı sonuçlar da bizi destekler inşallah bu şekilde. <laughs> E, bu doğru yapı uzun süre devam eder.
Hı hı. Tabii bu sezon farklı bir sezon olacak. Uzun bir sezon. Dünyanın, ülkemizin içinde bulunduğu normal dışında bir durum söz konusu.
Hı hı.
Salgın nedeniyle. sekiz haftayı geride bıraktık ama devam edecek ve daha önümüzde çok uzun bir yol var. Genel olarak ligi de şöyle bir kısaca bir konuşmak, değerlendirmek gerekirse neler söyleriz bu sezonla ilgili? Çünkü yeni bir görev, daha çok yeniyim dedin ve yeni de bir sezon aslında, farklı da bir sezon, değil mi?
Evet, yani sezon tabii e, farklı şekilde başladı. Geçen seneden gelen bir süreç var. Devam ediyor maalesef. E, ve bu sene takım sayısı da fazla. E, sıkışmış bir lig. Çok fazla maç oynanacak. Buna uygun olarak bir kadro oluşturmaya çalışıldı zaten. Geniş bir kadro. E, bana yeni bir takımız, tamamen yeni bir takımız. İlk geçen süreç önemliydi. Ben kendi adıma öyle düşünüyorum. Çünkü bu süreçte yeni bir takım ne kadar fazla puan alabilir, onu hesapladık biz. Ve bana göre de bu ilk virajı çok iyi, iyi döndük. Yani puan kayıpları oldu ama yeni bir takımın yaşayabileceği minimum şeyi yaşadık diye düşünüyorum. Ve iyi bir sekiz hafta geçti. Sadece bir maç kaybettik. Ve zirvedeyiz. Bundan sonraki süreç bize her geçen gün daha olumlu yansıyacaktır. Çünkü yeni takım birbirine uyum sağlayan oyunculardan kurulu bir takım. Ee, ve hazır olan gerçekten yirmi dört yirmi beş tane iyi oyuncumuz var. O anlamda bundan sonraki süreç daha üstüne koyarak gideceğiz. Hoca da yeni bir hoca takıma e, geldi ve onun da istediklerini oyuncular yavaş yavaş öğreniyorlar. E, bundan sonraki süreç belki daha zor olacak. Çünkü maalesef Covid sayıları artıyor. İşte inşallah bize şimdiye kadar çok olmadı, olmaz. E, ama bu süreçte böyle bir şey olursa e, onu da düşünerek çok geniş bir kadro kuruldu. E, umarım öyle bir şey yaşamayız. Bundan sonraki süreçte takımlardan sıkıntılar yaşayanlar olacaktır. E, kaçınılmaz maalesef. Umarım bir an önce biter ama e, o anlamda biz e, ilk sekiz haftaki şey, e, performansın üstüne koyarak, daha fazla üstüne koyarak e, tekrar kaldığımız yerden devam ederiz inşallah.
Bu olumsuz şartlarda tabii futbolcuları bireysel olarak düşündüğümüzde ki hepimiz aslında tüm dünyadaki insanlar hep bir tedirginlik, bir korku evet. ve biraz daha fazla korunarak hayatı idame ettirme durumu söz konusu. Bu arada tabii futbolcuların o moral motivasyonu yüksek de tutmak gerekiyor. Burada siz onun için de gerekli çalışmaları yapıyorsunuz. Onlara gerçekten destek oluyorsunuz. İşte antrenmanların ya da maçların dışında geçirdiğiniz zamanlarda onlarla. İşte Mert Hakan'la oynanan bilardo maçları.
Evet.
Yine Mert'le, Sinan'la, Emre Belözoğlu, sen ayak tenisi maçları.
Ayak tenisi.
Güzel bir atmosfer ortamımız da var değil mi? Yani o sıcak ilişkiler, samimi ortam uzun süre içerisinde takıma da olumlu yansıyacaktır ki bugüne kadar da öyle devam ediyor.
Evet, şimdi e, Bizim yani oyuncu alınırken de e, tahmin ediyorum yüzde yüz o tarafına da bakıldığı için karakterli, iyi, e, aidiyet duygusu yüksek oyuncu profilleri kulübe kazandırıldı ve baktığınızda oyun, şu anki takımımızdaki yani on on ikinin üzerinde kaptanlık yapmış, e, takımlarında kaptanlık şu an milli takımlarında yapan arkadaşlar var.
Hı hı.
E, o anlamda e, doğru karakterli oyuncular da burada. Biz şimdi Emre ile zaman zaman tabii işte futbolu bıraktık. İzliyoruz zaman zaman dışarıdan.
Hı hı.
Bazen sahaya girmek istiyoruz. E, futbolu bıraktıktan sonra şimdi bir de işin kilo tarafı var. Kilo almalar başlıyor, <laughs> yemekler yeni. Bu anlamda Emre ile zaman zaman fırsat buldukça tabii yoğun tempoda e, işte burada antrenman yapmaya ya da e, birkaç sefer işte Sinan'la, Mert Hakan'la ayak tenisi maçı yaptık.
Hı hı. Hı hı.
E, ben de Mert Hakan biraz zayıf bilardoda ama maç oynamak, sürekli oynamak istiyor. Ee, onunla e, oynuyoruz. Tabii Mert de e, son dönemde çok forma şansı bulamadı ama bu tarz biz e, işte onlara yakın olarak morallerini de yüksek tutmaya bir yandan çalışıyoruz. Çünkü bizim için çok önemli bir oyuncu. Az önce dedim yirmi beş yirmi altı tane hazır iyi oyuncumuz var. Mert, Sinan, diğer oynamayan arkadaşlar hepsi çok e, şey beklediğimiz, çok değer verdiğimiz oyuncular. Bize de çok şey katacaklardır uzun maratonda. Ee, çok da keyifli, iyi çocuklar. Karakterleri de iyi. O anlamda e, ben burada kendileriyle samimi oldum ama e, çok mutluyum onlarla bir arada olmaktan. E, dediğiniz gibi güzel aile ortamı e, var Samandıra'da. Bu bizim için çok önemli. Yani olmazsa olmazımız açıkçası. Buraya gelen oyuncu evden çıktığı zaman sabah geldiğinde buraya mutlu gelmesi lazım. Yani isteyerek gelmesi lazım. Ya aman yine mi gidiyoruz modundan değil de buraya koşa koşa isteyerek gelmesi lazım. Tek istediğimiz şey o. O anlamda da her oyuncuyla e, yakından ilgileniyoruz. Herhangi bir sorunlarında, problemlerinde e, özellikle ben kendilerinden rica ettim bana bildirmelerini. Biz gerekli her şeyi, desteği vermeye çalışıyoruz kendilerine. Ve şimdilik de çok dediğiniz sıcak aile ortamını oluşturmuş durumdayız.
Müthiş. Selçuk Şahin'in bundan sonraki süreçte e, planları neler? Kısaca e, ondan da bahsedebilir miyiz?
<clears throat> Yani evet.
Yeni bir yolculuk. Çünkü başarılı bir futbolculuk kariyerine nokta koyduk ve hemen ardından şimdi idari tarafta e, devam eden bir e, görev ve yolculuk başladı.
Hı hı.
Bundan sonrası için hedefler.
Yani biz tabii e, futbolculuğu bıraktıktan sonra insan o karar almak da çok kolay olmuyor ama böyle bir karardan sonra e, yani hemen başka bir heyecanın yine futbolun içinde ama dışın, sahanın dışında bir pozisyonda e, heyecanlı bir görev. E, Emre buraya geldiğimde bana söylemiştik. E, futbolcuya alıştık ama burası bu taraf da keyifli diye. O tabii benden bir iki ay <laughs> daha önce başlamıştı. E, daha keyif alabileceğim bir görev demişti. Ben açıkçası e, hep saha içinde olmayı, işte e, şu anlamda belki hocalık, teknik direktörlük, o anlamda düşüncelerim var kafamda. E, onu seven bir insanım, heyecan, ama bu tarafın da tadını almaya başladım. Zaten keyifli, e, güzel bir iş çünkü e, hem bu Fenerbahçe Spor Kulübü e, bir çalışanıyım. Bu benim için büyük bir gurur ve şeref. O anlamda çok keyif alıyorum. Ve çok önemli bir pozisyon, yani e, idari anlamda e, yani bugün Türkiye'de futbolculuktan sonra gelebileceğiniz belki en önemli noktalardan bir tanesi. O anlamda kendimi de şanslı e, hissediyorum. E, bu görev doğrultusunda üzerime gelen, üzerime düşen her şeyi yapacağım sonuna kadar. E, süreç nasıl ilerler, nasıl yapılır, nasıl gider ama şu andaki bu görevden dolayı oldukça mutluyum. Bu şekilde de devam edeceğim. E, dediğim gibi bizim oluşturmaya çalıştığımız yapı e, başarılarla beraber bizi desteklerse e, umarım uzun süre devam edebileceğim bir görev olur. Keyif aldığım, mutlu olduğum. Özellikle Emre ile çalışmaktan çok keyif alıyorum. O Ben onunla sahada oynarken de çok büyük keyif alıyordum. Şimdi saha dışında da beraber aynı görevi yapmaktan dolayı çok mutluyum. O anlamda kendisine de teşekkür ediyorum. Kendisi beni aradı böyle bir görev için. Ee, beni düşündüğü için, buraya beni layık gördüğü için çok teşekkür ederim kendisine. Emre'ye, tabii onun e, başta başkanımız Sayın Ali Koç'a, e, o da kabul ettiği için böyle bir e, görevi. E, ikisine de daha önce teşekkür ettim ama buradan bir de sizin e, aracınızla teşekkür edeyim.
Hı. Ben yine böyle hafif esprili bir soruyla da devam edeyim istiyorum. Emre Belözoğlu dediğin için hemen oradan devam edelim. Saha içinde de saha dışında da çalışma fırsatı buldum dedin. Emre Belözoğlu için saha dışıyla saha içinde çok farklı iki karakter derler. Ne diyorsun? <laughs>
Doğru, kendisinin de kabul ettiği bir e, durum bu.
Evet.
Emre saha içinde agresiftir. İster kazanmayı, ister kaybetmeyi tahammül edemez kaybetmeyi. O anlamda zaman zaman e, agresiflikleri oldu. Buna biz de şahit olduk. Bunu sadece rakiple oynarken değil, biz burada Samandıra'da antrenmanlarda oynarken de şahit olduk. Yani kendi e, iki takım arasında maç yaparken bile aynı şekilde hırslı.
Hı hı.
Çünkü hiçbir zaman kaybetmeyi sevmiyor. Saha dışında daha e, e, insanları dinler, fikir alır. E, çok da iyi insanlara, evet, çok da iyi insanlara karşı yaklaşımı var.
Yardımcı olmaya çalışıyor değil mi?
Ve tanıyan, yeni tanıyan herkes de dediğim gibi sever kendisini. Ee, iki farklı saha içi saha dışı karakteri olduğunu kendi söylüyor zaten. Ama bugün biz beach voleyde oynuyoruz zaman zaman e, tatilde kendisiyle. Orada da hırsı aynı şekilde devam ediyor.
Hep kazanmak istiyor değil mi?
E, ama bu görevde daha dinleyici, daha saha dışında daha e, yardımsever bir insan.
Belki uzun yıllar sonra bir röportaj daha yaptığımızda şu soruyu da sormak isterim. E, futbolculuk muydu yoksa bu idari koordinatörlük ya da idari kısım mı diye bakalım nasıl bir cevap gelir.
Hı hı.
Var mı şimdiden öyle bir...
Yani şu an için çok erken ama bizim için ya şu anki cevabım her zaman saha içi.
E... <laughs>
sekiz on yaşından beri yaptığım bir e, iş.
Tabii.
İş demeyelim de oyun diyelim.
En çok sevdiğiniz şey sizin aslında hayatınızın tamamı oluyor. İşiniz oluyor.
Evet ama işte o bittikten sonraki bu tarafta başka bir hayat bizim için belki yeni başlıyor. Biz otuz kırk yaşındayız.
Evet.
Belki futbol için geç bir yaş ama hayat için erken, daha yeni önünde sorumluluklarının çok daha arttığı bir yaş. O anlamda bu tarafı da kavrayarak, öğrenerek, kendimizi geliştirerek e, hayata devam etmek zorundayız.
Çok teşekkür ediyorum bu keyifli röportaj ve program için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli izleyenler, günün röportajında idari koordinatörümüz Selçuk Şahin'le birlikte olduk. Bir başka günün röportajında tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.